Bir adım atacağım. Çok heyecanlıyım. İçim kıpır kıpır. Ama bir yandan da çok korkuyorum.
Nasıl tadı?
Enfes.
Enfesmiş gerçekten.
Siz tanışmıyordunuz değil mi?
E, yo.
Şirket her geçen gün kabuğunu kırarak büyüyor. Leyla'nın zamanı tükendi.
Şinasi bu ne? Logo diyorum Şinasi. Logo değiştirmek ne demek ya?
Biz bir üst lige onunla çıkamayız.
Peki Leyla'nın bundan haberi var mı?
Evet, bundan sonra C E O'muz Cem. Pazara hakim biri. Sonra o bir erkek. Yani gerektiğinde sert oynayabilir.
Savaşalım.
Savaşıyoruz. Seni yeneceğim. Kaderi, kurulu, dünyayı. En çok da seni yeneceğim.
Tehlikeli.
Ateş.
Cam Tavanlar Çarşamba Show T V'de.